Merhaba sevgili öğrenciler. Milli Uyanış ünitemizin Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitemizde Büyük Savaşa Doğru başlığı altında konumuza başlıyoruz. Bunları biliyor musunuz sorusuna başlayalım önce. Birinci Dünya Savaşı dünya tarihinde çok sayıda siyasi devletin birbiriyle mücadele ettiği ilk büyük savaştır. Bu savaş geniş bir alana yayılmış ve birçok devleti etkisi altına almıştır. Savaşa katılan ve katılmayan devletlerin pek çoğu Birinci Dünya Savaşı'ndan veya onun sonuçlarından etkilenmiştir. Bu nedenle yaşanan savaşa Birinci Dünya Savaşı adı verilmiştir. Savaşın nedenleri: çözülemeyen sorunlar zinciri. Evet, bunların başında sömürgecilik gelmektedir. Sömürgecilik neydi? Ona bakalım. 19. yüzyılda sanayileşmenin hızlanmasıyla gelişen ülkelerin ham madde ve pazar ihtiyaçları büyük oranda artmıştır. Avrupalı devletler bu ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla sömürgecilik hareketine hız vermişlerdir. Yaşanan bu gelişmeler büyük devletler arasındaki ekonomik, siyasi ve askeri rekabeti tırmandırmıştır. İkinci önemli gelişme ham madde ve pazar arayışıdır. Yaşanan sanayi inkılabı sonrası devletler ihtiyaç duydukları ürünleri dünyanın diğer bölgelerinde arama gereği duydular. Ayrıca ürettikleri ürünleri satmak için de yeni pazar arayışına girmişlerdir. Üçüncü bir şey Almanya ve İtalya'nın durumu. Almanya ve İtalya Avrupa'daki diğer devletlere göre siyasi birliklerini geç tamamlamışlardır. Bu iki devlet sanayileşmeye önem vererek kısa sürede güçlenmişler. Almanya'nın sanayisini, ekonomisini ve ordusunu geliştirerek sömürgecilik yarışına katılması ellerinde geniş sömürgelere bulunan İngiltere ve Fransa'yı tedirgin etmiştir. Özellikle Almanya ve İngiltere arasında ham madde ve dünya pazarları konusunda büyük bir rekabet yaşanmaya başlamıştır. Alsas-Lorraine sorunu. Fransa daha önce Almanlara kaptırdığı maden bakımından zengin bir bölge olan Alsas-Lorraine'i geri almayı istemektedir. Bu düşünce nedeniyle Fransa İngiltere'ye yaklaşarak yanında yer almıştır. Silahlanma yarışı. Avrupalı devletler ellerindeki sömürgeleri korumak düşüncesiyle sanayi inkılabından da yararlanarak hızlı bir şekilde silahlanma yarışına girmişlerdir. Milliyetçilik özellikle 19. yüzyılın sonlarında, başlarında Fransız ihtilalinin ortaya çıkardığı milliyetçilik düşüncesi Birinci Dünya Savaşı öncesinde tüm dünyada hızla yayılmıştır. Bu düşüncenin etkisiyle birçok devlet ulusal çıkarları doğrultusunda oluşan bloklar içerisinde yer almaya başlamıştır. Panslavizm, Rusya özellikle Balkanlardaki Slavları birleştirme propagandası yürütmektedir. Bu uygulama ile Balkan milletlerini kendi yanına çekmeyi ve bu bölgede sıcak denizlere inmeyi amaçlamaktadır. Sıcak denizler de Akdeniz olarak bilinmektedir. Rusya'nın bu politikası sınırları içindeki birçok Slav bulunan Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti'ni büyük bir tehlikeye düşürmüştür. Bu sebeple Avusturya Macaristan İmparatorluğu Rusya'ya karşı cephe almıştır. Ve bu gelişmeler ışığında arkadaşlar bloklaşmalar oluşmuştur. Evet.
Savaşın başlangıcı nasıl olmuştur? Savaş 20. yüzyıl başlarında Avrupa devletleri çıkarları doğrultusunda bloklara ayrılmış ve hızla silahlanmışlardır. Aralarındaki anlaşmazlıklar yüzünden de gergin bir bekleyişine girmişlerdir. 1914 yılının Haziran ayında Avusturya Macaristan İmparatoru Veliahtı Ferdinand ziyaret sebebiyle Sırbistan'a gitmiş ve burada Saraybosna kentinde Sırplı bir milliyetçi tarafından öldürülmüştür. Avusturya Macaristan İmparatorluğu olaydan sorumlu olanların kendilerine teslim edilmesini istemiştir. Bu istek yerine getirilmeyince Sırbistan'a savaş açılmış. Bu aynı zamanda bir Dünya Savaşı'nda başlatan olay olmuştur. Balkanlarda etkinliğini korumak isteyen Rusya, Sırbistan'ın yanında savaşa girmiştir. İngiltere ve Fransa daha önce aralarında yaptıkları gizli anlaşmalara dayanarak Rusya'nın tarafında savaşa katılmışlardır. Balkanlarda güçlü Rusya'nın etkinliğini istemeyen Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun cephesinde yer almıştır. Böylece savaş kısa sürede tüm Avrupa ülkelerine yayılmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin tutumu ne olmuştur? Osmanlı Devleti savaşa girmesi konusunda da bir sıkıntı olmuştur. Savaşın başlarında tarafsız kalmıştır Osmanlı Devleti. Çünkü Osmanlı Devleti son dönemde girdiği Trablusgarp ve Balkan Savaşlarından yenilmiş, geniş topraklar kaybetmiştir. Ayrıca devletin hemen her kademesinde başlayan gerileme ve çöküş durdurulamamıştır. Buna bağlı olarak yapılan yeniliklere rağmen ordu ve yönetim iyi durumda değildir. Bu durumu göz önünde bulunduran bazı devlet adamları savaşa girilmeyip tarafsız kalmasını daha uygun görmüşlerdir. İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalmasını ve savaşa girmemesini istiyorlardı. Böylece Osmanlı topraklarında yeni cepheler açılmayacak, Güney Akdeniz kıyısındaki ve Uzak Doğu'daki sömürgelere giden yollar güven altında olacaktı. İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti sırf savaşa girmesin, tarafsızlığını korusun diye kapitülasyonları kaldıracaklarını ve borçları silme konusunda yardım edeceklerini bildirmişlerdir. Arkadaşlar burada kapitülasyonlar bir devletin bir başka devlet üzerindeki siyasi, ekonomik ayrıcalıkları demektir. Avrupa devletler özellikle Osmanlı topraklarında kapitülasyon haklarına sahiptirler ve bunun kaldıracaklarını taahhüt etmişlerdir. Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti İngiltere, Fransa ve Rusya'nın güven vermeyen tutumlarından dolayı bu devletlerden uzaklaşılmış. Buna karşılık kendi siyasetine daha yakın gördüğü Almanya ile yakın ilişkilere girişilmiştir. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanına çekme nedenlerini aşağıda tabloda inceleyelim. Evet, nesi var, ne işe yarar eşleştirmesiyle. Nesi var? Halifenin kutsal cihat ilan etme gücü vardır. Ne işe yarar? İngiliz sömürgelerindeki Müslümanların ayaklanmasını sağlamak ister. Nesi var? Boğazlar ve Süveyş Kanalı, Berlin, Bağdat, Basra demiryolu var arkadaşlar. Ne işe yarar? İngiltere'nin sömürgeleri ve Rusya ile olan bağlantısını engellemek, Bakü petrollerine ve Hindistan'a ulaşmak. Nesi var? Nüfus asker sayısı. Ne işe yarar? Savaşı daha geniş alanlara yayarak cephe sayısını artırmak. Nesi var? Ham maddesi. Ne işe yarar? Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kullanmak.
Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedenlerine bakalım arkadaşlar. Bir Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti'nin yönetiminde İttihat ve Terakki Partisi etkili olmaktadır. Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedenleri arasında da şunlar vardır. 1. Bu savaşı Almanya'nın kazanabileceği düşüncesi. Almanya'nın yanında savaşa girerse kazanan tarafta yer almış olma düşüncesi. 2. Siyasi olarak Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'ni desteklememesi ve Almanya'nın yanında yer alarak bu yalnızlıktan kurtulmak istenmesi. 3. Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almak istemesi. 4. Turancılık ideali doğrultusunda Kafkaslar geçilerek Orta Asya Türklerini bir çatı altında toplama düşüncesi. Bir başkası da son olarak da kapitülasyonlardan ve dış borçlardan kurtulma düşüncesi. Evet, Osmanlı Devleti'nin cephelerine bakalım savaş sırasında. Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında Akdeniz'de İngiliz donanmasından kaçan iki Alman savaş gemisi Boğazlardan geçerek Osmanlı Devleti'ne sığınmıştır. Osmanlı Devleti savaşın başında tarafsızlığını açıkladığından bu gemileri elinde tutması ve mürettebatını da gözetim altına alması gerekmektedir. Fakat öyle olmamıştır. Almanya ile imza ettiği anlaşmaya dayanarak bu gemileri satın aldığını bildirmiş ve gemilere Türk bayrağı çekmiştir. Bu gemilerden Goben'e Yavuz, Breslav'a da Midilli adı verilmiştir. Bu gemiler içlerinde Alman mürettebatla bulunan bu iki gemi Karadeniz'e açılmışlar ve Rus limanlarını bombalamışlardır. Bu olay üzerine Rusya Osmanlı Devleti'nin savaşı açmıştır. 1 Kasım 1914. İngiltere ve Fransa da Rusya'nın yanında Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmişlerdir. Osmanlı Devleti 11 Kasım 1914'te İtilaf Devletleri'ne karşı savaş kararı almıştır. Böylece Osmanlı Devleti Almanya'nın tarafında bir Dünya Savaşı'na girmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle bakarsanız cepheleri. Evet. Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi, Irak cephesi, Suriye-Filistin cephesi, Kanal cephesi ve Hicaz-Yemen cephesi. Evet, Kafkas cephesi Rus ordusunun saldırısı üzerine Enver Paşa komutasındaki Türk ordusu tarafından 22 Aralık 1914 tarihinde Rusya'ya karşı saldırı amaçlı açılmıştır. Osmanlı Devleti bu cepheyi açarak daha önce kaybettiği Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak istiyordu. Ayrıca Almanya'ya İngiltere'nin Hindistan'a bağlantısını kesmek ve Rusya'yı Bakü petrollerine uzak tutmak demektedir. Bölgedeki ağır hava koşulları, ulaşım güçlükleri ve salgın hastalıklar Türk askerinin büyük çoğunluğunun yaşamını kaybetmesine sebep olmuştur. Böylece Rusya üzerine girişilen bir hafta süren Sarıkamış Harekatı başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Ruslar Erzurum'u, Muş'u, Bitlis'i, Trabzon'u ve Erzincan'ı da ele geçirmişlerdir. Çanakkale Savaşları'ndan sonra Doğu cephesinde görev alan Mustafa Kemal, emrindeki birliklerle Ruslar üzerine bir hareket düzenlemiş. Bu harekat sonucunda Muş'u ve Bitlis'i Rus kuvvetlerinden geri almıştır. Bu cephe savaş sırasında Rusya'da yaşanan Bolşevik ihtilali nedeniyle son bulmuştur. Bolşevikler Brest-Litovski Anlaşması ile savaştan çekilmişlerdir. Bu anlaşmayla Bolşevik yönetimi Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı'ya geri vermiştir.
Kanal cephesi, Osmanlı Devleti Almanya'nın da isteğiyle İngiltere'nin sömürgene ulaşan yolları kesmek ve Mısır'ı İngiltere'den geri almak amacıyla Süveyş Kanalı'na bir hareket düzenlemiştir. 14 Ocak 1915. İngiliz askerleri Osmanlıların kanal üzerine yaptıkları bu saldırıyı durdurmuşlar ve Osmanlı ordusunu yenilgiye uğratmışlardır. İngiliz askerleri kazandıkları bu başarının ardından Arapların da yardımıyla Sina Yarımadası'nı ele geçirmişlerdir ve Suriye'ye doğru ilerlemeye başlamışlardır. Bu sırada Suriye cephesinde Yıldırım Orduları 7. Ordu Komutanı olarak görev yapan Mustafa Kemal Paşa vardır. Mustafa Kemal Paşa Halep'in kuzeyinde bir savunma çizgisi oluşturmuş ve bölgede başarılı savaşlar yaparak İngiliz ilerleyişini durdurmuştur. Savunma cephelerimizden Çanakkale cephesine biraz değinelim. İngiltere, Fransa Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Osmanlı Devleti'nin yönetim merkezini ele geçirmek, yani İstanbul'u ele geçirmek ve Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak istiyorlardı. Böylece İtilaf Devletleri tarafından yer alan ve ekonomisi zor durumda olan Rusya'ya yardım edebileceklerdi. Bu amaçla aralarında güçlü bir donanma oluşturdular. Bu donanma Şubat 1915'ten itibaren Çanakkale Boğazları'nın kıyı şeridini bombalamaya başlamıştır. Bu ön bombardımanın ardından İtilaf Devletleri donanması Boğaz'dan geçmeye denemiş. Fakat Türk topçusunun yoğun ateşi ve Nusret mayın gemisinin Boğaz'da gizlice bıraktığı mayınlar sebebiyle İtilaf Devletleri donanması ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştır. İtilaf Devletleri bu başarısızlıktan sonra Gelibolu Yarımadası'na karadan asker çıkarmayı amaçlamışlar ve bölgeyi İstanbul'u tekrar ele geçirmek istemişlerdir. 25 Nisan 1915'ten itibaren aralarında Avustralyalı askerlerden oluşan Anzakların da bulunduğu İtilaf orduları Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapmışlardır. Anzak kelimesi Avusturya ve Yeni Zelanda kolordusunun baş harflerinden meydana gelen bir kısaltmadır. 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal emrindeki birliklerle Gelibolu'nun Seddülbahir, Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar bölgelerinde çıkartma yapan Anzaklara şiddetli karşı koymuştur. Mustafa Kemal'in yönettiği kuvvetler Conkbayırı'nda ve Kocaçimen'de ilerleyen Anzak kolordusunu geri çekilmeye zorlayarak işgal edilen noktaları kurtarmıştır. Çanakkale Savaşları'nın en zor anında Mustafa Kemal, "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" diyerek askerlerine vatanı korumak uğruna canlarını seve seve vermeleri gerektiğini söylemiştir. Çanakkale Savaşları'ndaki cephedeki savaşlar İngiltere'nin 8 ve 9 Ocak 916 gecesi Gelibolu Yarımadası'nın boşaltmasıyla son bulmuştur. Evet, burada bir kısa hikayeden bahsedelim arkadaşlar. Her kişi niyetine. Sinirler gergindir, dudaklar kıpır kıpır, dualar okunuyor, kelime-i şehadetler getiriliyor. Süre uzuyor. Yüzbaşı erlere sesleniyor. Yavrularım, aslanlarım, biraz sonra Cenab-ı Rabbül Alemin huzuruna varacağız. Abdestsiz gitmeyelim. Haydi, tüfeklerimizin kabzalarını ellerimize sürüp teyemmüm edelim. Teyemmüm edilir. Bekleme devam etmektedir. Biraz sonra yüzbaşı, çocuklarım, sanıyorum biraz daha bekleyeceğiz.
Önümüzde biraz daha zaman var. İleride arkadaşlarımız şehit oluyor. Hem onlar için hem de vakit varken kendi cenaze namazımızı kendimiz kılalım. Kabe karşımızda. Arkadan Oflu Ali Çavuş bağırır. Er kişi niyetine. Bugün yapılan hücumda kendi cenaze namazını kılan pek az kişi sağ kalabilmiştir. Onlar Allah'a verdiği sözü tutmuşlardır. Evet, İbrahim Karakaş, Gülnur Aksoy, Atatürk Atatürk anlatıyor. Sayfa 147 adlı kitaptan bir alıntıdır. Gerçekten çok özel ve duygulandırıcı bir alıntı olmuş. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Irak cephesi hakkında bilgi verelim. İngiltere petrol bölgelerini ele geçirmek istiyordu. Bu amaçla İngiliz kuvvetleri Basra'ya asker çıkararak Bağdat'a doğru ilerlemişlerdir. Bu ilerleyiş sırasında Kutul Amara bölgesinde yaptıkları çatışmalarda Türk kuvvetlerine yenilmişler ve çok sayıda esir vermişlerdir. 29 Nisan 1916. Bu yenilgiye rağmen yeni birlik ve askeri malzemeyle desteklenen İngiliz kuvvetleri Bağdat'ı alarak Kerkük bölgesine kadar ulaşmışlardır. Suriye-Filistin cephesi başarısızlıkla sonuçlanan Kan Harekatı'ndan sonra bölgede karşı taarruza geçen İngilizleri Yıldırım Orduları Grup Komutanı olan Mustafa Kemal Halep önlerinde durdurmayı başarmıştır. Hicaz-Yemen cephesi Müslümanlar için kutsal yerler olan Mekke ve Medine'yi İngilizlerin işgal etmesini önlemek için açılan bu cephede Medine bölgesini korumaya görevli Çöl Kaplanı lakaplı Fahrettin Paşa da verilir. Bölgede İngilizlerin kışkırtmasıyla çıkan yerel ayaklanmalar bastırılmaya çalışılmıştır. Yaşanan bütün zorluklarla askerlerin göğüs geren Fahrettin Paşa'nın başarı ile gerçekleştirdiği Medine müdafasına rağmen ateşkes anlaşmasından sonra Osmanlı Devleti askerlerini bölgeden çekmek zorunda kalmıştır. Evet, bir de Osmanlı Devleti'nin kendi cepheleri dışında müttefiklerine yardım amacıyla Galiçya, Romanya ve Makedonya cephelerinde savaşa katıldıklarını da bilelim. Evet, Kutul Amara hakkında bir kısa hatırlatma yapalım. Evet, Kutul Amara zaferinden sonra Ordu Komutanı Halil Paşa yayımladığı mesajda şöyle demiştir. Aslanlar, bütün Osmanlılara şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında 350 subay ve 10.000 erini şehit vermiştir. Fakat buna karşılık bugün Kut'a 13 general, 481 subay ve 13.300 er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de 30.000 zayiat vererek geri dönmüştür. Şu iki farka bakılınca cihanı hayretlere düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta zorluk çekecektir. İşte Osmanlı sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de yaşarken ikinci zaferi de Kutul Ömer'de yaşamaktadır. Evet, bu da çok önemli bir savaşımızdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada da Azakların Türkiye'de ne işi vardı?
Sarıkamış Harekatı'nın 102. yılı etkinlikleri. Evet, bunları da kitabınızdan bakabilirsiniz. Evet, Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki faaliyetlerine bakalım hızlıca. Çanakkale cephesinde düşman çıkarmasının en kanlı mücadelenin yaşandığı yerlerden biridir Arıburnu. Bölgenin savunmasını yapacak kişi 19. Tümen'in komutanı Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal çıkarma haberini alır almaz 19. Tümen'e hazırlık emri verir. Bölgede görevli 3. Ordu Komutanı Esat Paşa'ya Conkbayır bölgesinin savunmasını söyler. Arıburnu'na sevk eder. Yapılan hücum sayesinde Kocaçimen kurtarılmıştır. Mustafa Kemal'in Türk ordusunun üzerine sokması, süngü hücumlarıyla düşmanı püskürtmesi konusunda görüşünü belirten bir tarihçi eserinde şöyle diyor. O genç Türk subayının o anda o noktada bulunması müttefikler için kaderin en korkunç darbesi oldu. O olmasaydı Avustralyalılar ve Yeni Zelandalılar o sabah Conkbayırı'nı ele geçirecek ve savaş lehimize sonuçlanacaktı. Evet, Çanakkale cephesinde arkadaşlar görev yapılan komutanlardan söz edelim. Mustafa Kemal Anafartalar Grup Komutanı, Maraşal Fevzi Çakmak 5. Ordu ve Anafartalar Grup Komutanı, Kazım Karabekir 14. Piyade Tümen Komutanı, Ali Fuat Cebesoy 25. Piyade Tümen Komutanı olarak görev yapmışlardır. Evet, burada arkadaşlar 1915 olayları ve tehcir yani göç kanunundan da bahsedelim. Büyük devletlerin Balkanlardaki Hristiyan unsurları Osmanlı Devleti hakimiyetinden kurtarma politikasının başarıya ulaşmasının ardından Anadolu'nun Hristiyan halkından da Ermeniler de aynı yolla kendi özerklikleri ve egemenliklerini alabilecekleri konusunda ümitlenirler. Avrupalı güçler özellikle İngiltere, Rusya ve Fransa dünya hakimiyeti ve sömürge politikaları çerçevesinde Ermenilerin isteklerine sıcak bakarlar. Nitekim 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusya ile imzalanan Ayastefanos Anlaşması ve Berlin Anlaşması'na göre Ermeniler lehine bazı hükümler konulur. Ermenileri kendi yanlarına çekmeye başarırlar. Böylece ilk olarak bir anlaşma konu olan Ermeniler devletler arası rekabetin önemli bir parçası haline gelmişlerdir. İngiltere Ayastefanos Anlaşması'ndan sonra Rusya'nın güneye inmesini engellemek amacıyla Ermeni meselesine karışmaya başlamıştır. Adeta Ermenilerin koruyucu rolünü üstlenmiştir. 19. yüzyıldan itibaren Ermenilere irtibatta bulunan Rusya ele geçirdiği toprakları korumanın en iyi yolu olarak bölgedeki Müslüman nüfusu azaltmak ve Hristiyan nüfusu çoğaltmak politikasına gütmüştür. Bu amaçla Türk topraklarının Ermenilere yerleştiren Rusya, Ermenilerin yaşadığı tüm toprakların Rusya'ya bağlanması amacına yönelmiştir. Rusya'nın baskılarına karşı direnemeyen Osmanlı Devleti'nden aldıkları tavizlerle yetinmeyen Ermeniler ise bağımsız bir devlet kurma hedefine yönelik çalışmalar yapmışlardır. Bir Dünya Savaşı öncesinde isyan eden Ermenilerin bir bölümünün Rus ordusuna katılması, bir bölümünde silah çeteler kurarak Osmanlı ordusuna karşı savaşması ve bölgedeki Müslüman halkı katletmeye başlaması üzerine Osmanlı Devleti isyancı Ermenileri savaş bölgesi dışına çıkarmak ve zorunlu göç kararı almak zorunda kalmıştır. Bu önemli bir gelişmedir arkadaşlar.
Burada özellikle Suriye bölgesine göç ettirilmiştir bu Ermeniler. Evet, savaşın sona ermesiyle ilgili hızlı bir yapalım. Rusya Birinci Dünya Savaşı'nda rejimini değiştirerek çekilen ilk devlet olmuştur. 1917 yılındaki Rusya'da gerçekleşen Bolşevik ihtilali sonrasında yönetime gelen Bolşevikler, Çarlık Rusyası döneminde alınan topraklardan vazgeçmişlerdir. Ve 1918 tarihinde imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilmişlerdir. Rusya'nın savaştan çekilmesi İttifak devletlerinin durumunu güçlendirmiştir. İtilaf devletlerinden olan İngiltere sahip olduğu sömürgeler sayesinde denizlerde üstün bir güce sahiptir. Almanya rakibi İngiltere'nin denizlerdeki üstünlüğüne son vermek amacıyla denizaltıları kullanarak İngiltere ve bu ülke ile işbirliği yapan diğer ülkelerin ticaret gemilerine saldırmıştır. Bu saldırılardan büyük zarar gören Amerika Birleşik Devletleri İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girmiştir. 2 Nisan 1917. ABD'nin savaşa girmeden önce Wilson İlkeleri adıyla bir bildiri yayınlamıştır. Bu bildirinin amacı savaştan sonra dünyada barış ortamının oluşması sağlamak. İtilaf Devletleri bu bildiriye çıkarlarına ters olmasına rağmen ABD'nin desteğini kaybetmemek için kabul etmişlerdir. İtilaf Devletleri savaştan sonra çeşitli bahaneler bularak bu ilkelere uymamışlar. ABD, İtilaf Devletleri'nin tarafında savaşa girişi bu devletlerin savaşı kazanmalarında önemli bir rol oynamıştır. İttifak Devletleri bir Dünya Savaşı'nı kaybetmişlerdir. Almanya savaşta cephelerin hemen hemen hepsinden geri çekilmiştir. Sadece Çanakkale cephesinde başarı gösteren Osmanlı Devleti de müttefiki Almanya gibi savaştan yenilgiyle ayrılmıştır. Wilson ilkelerinin olumlu maddeleri içermesi İttifak devletlerinin bu maddelere güvenerek savaştan çekilmelerinde önemli bir etken olmuştur. İttifak devletlerinde yer her biri İtilaf devletleri ateşkes anlaşması imzalayarak savaştan çekilmişlerdir. Osmanlı Devleti de İtilaf Devletleri ile Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak savaşa son vermiştir. 30 Ekim 1918. Savaş sonrasında İtilaf Devletleri barış anlaşmalarını, koşullarını görüşmek üzere 18 Ocak 1919 tarihinde Paris Barış Konferansı'nda bir araya gelmişlerdir. İtilaf Devletleri bu konferansta koşullarını belirttikleri barış anlaşmalarını daha sonra yenilen devletlere imzalatmışlardır. Evet, burada Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren barış anlaşmalarına bakalım. Almanya ile Versay Anlaşması, Avusturya ile Saint-Germain Anlaşması, Bulgaristan ile Neuilly Anlaşması, Macaristan'la Trianon Anlaşması, Osmanlı Devleti ile Sevr Anlaşması imzalanmıştır. Ve savaşın genel sonuçlarıyla olayı biraz daha sonlandıralım. Evet, tüm dünya etkileyen bir Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan gibi devletler yıkılmıştır. Bunların yerine Türkiye Cumhuriyeti, Avusturya, Macaristan, Çekoslovakya, Polonya ve Yugoslavya gibi milli devletler kurulmuştur. Savaştan sonra milli devletler yeni yönetim biçimleri de benimsemişlerdir. Bu savaş birçok bölgenin ve şehrin yıkılmasına ve milyonlarca insanın ölmesine sebep olmuştur. Dünyada böyle büyük bir savaşın daha yaşanmaması için devletler bir araya gelerek Milletler Cemiyeti'ni, yani Cemiyeti Akvam'ı kurmuşlardır. 1920.
Fakat bu kuruluşun çalışmaları dünya barışını sağlamada yetersiz kalmıştır. Barış anlaşmalarının çok ağır şartlar içermesi ve İtilaf devletlerinin sömürgecilik anlayışını devam ettirmeleri beklenen barış ve huzur ortamını sağlayamamıştır. Ülkeler arası çekişme ve bloklaşmalar devam etmiştir. Bu olaylar sonucunda İkinci Dünya Savaşı patlak vermiştir. Evet arkadaşlar, bu videomuzdaki konularımız buraya kadar. Hızlı bir geçiş yaptım. Umarım faydalı olur. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.